Sayın seyirciler, haber bültenimizin ardından Isparta Ticaret Borsası'nın katkılarıyla hazırladığımız tarım haberleriyle karşınızdayız. Sayın seyirciler, Isparta'nın Ağustos ihracatı 37 milyon 781 bin dolar olarak gerçekleşti. Geçen yılın aynı dönemine göre %11,5'lik bir artış olduğuna dikkat çeken Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik, 2023 yılını 500 milyon dolar ihracatla tamamlamayı hedefliyoruz. Ancak üretimin ve ihracatın desteklenmesi için gerek bireysel gerek ticari krediye ulaşımın sağlanması gerekir dedi. Isparta'nın Ağustos ayı ihracat rakamları belli oldu. Ağustos ayında Isparta'dan 37 milyon 781 bin dolarlık ihracat gerçekleştiğini belirten Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik, en fazla madencilik, kimyevi maddelerle yaş sebze ve meyve sektörlerinde ihracat yapıldığını söyledi.
Isparta'mızın Ağustos ayı içerisinde gerçekleştirdiği ihracat rakamları belli oldu. Buna göre 1-31 Ağustos tarihleri arasında 37 milyon 781 bin dolar ihracat gerçekleştirdik. Geçen yılın aynı dönemine göre %11,5 bir artış söz konusu. Geçen yıl Ağustos ayında yapılan ihracat rakamımız 33 milyon 856 bin dolar seviyesindeydi. Ocak-Ağustos döneminde gerçekleşen ihracat rakamlarına bakacak olursak, bu yıl 8 aylık süreçte 300 milyon dolar civarında bir ihracat gerçekleştirdik. Sektörel bazda ihracat verilerimize baktığımız zaman en yüksek ihracatı madencilik ürünlerinde yaptık. Temmuz'da 6 milyon dolar seviyesinde olan madencilik ürünleri ihracatımız Ağustos ayında 8 milyon 184 bin dolar değerinde gerçekleşti. Öne çıkan diğer ihracat sektörlerimiz ve gerçekleşen ihracat rakamlarımız şu şekildedir. Kimyevi maddeler ve mamullerinde 5 milyon 859 bin dolar. Yaş meyve sebze sektöründe 5 milyon 143 bin dolar. Çimento, cam, seramik ve toprak ürünlerinde 4 milyon 677 bin dolar. İklimlendirme sanayinde 3 milyon 162 bin dolar. Mobilya, kağıt ve orman ürünlerinde 2 milyon 626 bin dolar. Hazır giyim ve konfeksiyon sektöründe 2 milyon 521 bin dolar. Halı sektöründe 2 milyon dolar. Meyve sebze mamullerinde 1 milyon 269 bin dolar. Hububat, bakliyat, yağlı tohumlar ve mamullerinde ise 1 milyon 42 bin dolar değerinde bir ihracat gerçekleştirdik.
Isparta'nın lokomotif sektörü yaş sebze ve meyvede Ağustos ayında ciddi bir düşüş yaşandığına dikkat çeken Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Çelik, Isparta'dan en fazla Amerika Birleşik Devletleri'ne ihracat yapıldığını ifade etti.
Temmuz ayına göre iklimlendirme sanayindeki yükseliş göze çarpıyor.
Isparta ihracatının lokomotifi yaş meyve ve sebze ise Ağustos ayında ciddi bir düşüş yaşadı. Temmuz ayında 16 milyon dolar seviyesinde olan yaş meyve sebze ihracatımız Ağustos'ta 5 milyon dolar seviyesine geriledi. Ağustos ayında en çok ihracat gerçekleştirilen ilk 5 sektör ise şöyle: madencilik ürünleri, kimyevi maddeler ve mamulleri, yaş meyve sebze, çimento, cam, seramik ve toprak ürünleri, iklimlendirme sanayi. En çok ihracat yaptığımız ilk 5 ülkeye ve ihracat rakamlarına bakacak olursak, ilk sırayı 5 milyon 781 bin dolar ile Amerika Birleşik Devletleri aldı. Isparta Ağustos ayında Fransa'ya 5 milyon 431 bin dolar, Çin'e 4 milyon 568 bin dolar, Almanya'ya ise 2 milyon 877 bin dolar, İspanya'ya 2 milyon 417 bin dolar değerinde ihracat gerçekleştirdi. 5 ülkeye gerçekleştirdiğimiz ihracat rakamı toplamı 21 milyon 74 bin dolar oldu. Geçen yıl aynı dönemde 17 milyon 581 bin dolar değerinde ihracat gerçekleştirmiştik.
Isparta'nın 8 ayda yaklaşık 300 milyon dolarlık ihracat rakamına ulaştığını belirten Metin Çelik, 500 milyon dolar hedefini koruduklarını ancak gerek bireysel gerekse ticari krediye ulaşımın sağlanması gerektiğini vurguladı.
Toplamda 300 milyon dolar civarında da bir ihracat rakamına ulaştık. Bu yıl tüm zorluklara rağmen geçen yılın rakamlarıyla aynı seviyedeyiz. 2023 yılını 500 milyon dolar ihracatta tamamlamayı hedefliyoruz. Ancak geçtiğimiz aylarda yaşadığımız bazı sıkıntılar artarak devam ediyor. Enerji, gıda ve ham madde tedariğinde yaşanan fiyat artışları maalesef durdurulamadı. Enflasyonun zorlu hale gelmesi sebebiyle para politikasındaki sıkılaşmalar daha sert gerçekleşti. Daha önce pek çok platformda olduğu gibi son olarak da Türkiye Odalar ve Borsa Birliği, Türkiye Ekonomi Şurası'nda ekonomik kaygılarımızı dile getirdik. İş dünyasının ekonomik faaliyetlerine devam etmesi için krediye erişimlerinin hayati önem taşıdığını, gerek bireysel gerek ticari krediye ulaşımının sağlanması gerektiğini ifade ettik. İnşallah bu konuyla alakalı da çalışmalar yapılır, üretimi ve ihracatı destekleyici adımlar atılır diye bekliyoruz.
Mevsimine uygun meyve ve sebze semt pazarlarında satışa sunuluyor sayın seyirciler. Peki meyve ve sebze fiyatlarında son durum ne? Pazar esnafı ve Ispartalılar fiyatları nasıl yorumluyor? Kanal32 Haber ekibi meyve ve sebze turuna çıktı. Sizler için bu sorulara yanıt aradı.
Vatandaş pazar fiyatlarının pahalı olduğunu söylüyor.
Vallahi fiyatlar biraz pahalı ya. Biraz pahalı.
Pazar esnafı ise tezgahtaki etiketleri farklı yorumluyor.
Bize göre fiyatlar şu an en dip seviyede, en aşağı seviyede ama müşteriler hala ürünlerin fiyatlarının pahalı olduğunu düşünüyor. Önümüzdeki günlerde fiyatlar piyasa koşullarına bağlı olarak ürünler azalmaya başladı. Muhtemelen bir 15-20 gün sonra yükselmeye başlayacaktır.
Fiyatlar normal de şu anda vatandaş okullar açıldı. Alışverişler düştü. Hele karpuz havalar soğudu mu bitiyorsun yani.
Bize göre ucuz. Bak gelen geçiyor bak, gördün değil mi? Hiç soran var mı tezgah yanaşı?
Kanal32 Haber ekibi Salı Pazarı'nda meyve ve sebze turuna çıktı. Tüketiciye pazar fiyatlarını nasıl bulduğunu sordu. Vatandaşın yanıtı ise net oldu.
Mecburen bütçenin üzerine çıkıyor. Ama fiyatlar pahalı da tabii alıp satanlar da kolay değil yani. Onların için de kolay değil. Ama biraz pahalı yani.
Pahalı, evet. Pahalı tabii. Üzüm aldım, ondan patlıcan aldım, domates aldım. İşte 15 lira biber. Üzüm çok pahalı, 30 lira. Yani patlıcan 10 lira. Yani öyle 300 harcayayım diyorum mesela 500 harcıyorum. O da yetmiyor işte.
Ablam çok pahalı her şey, alamıyoruz. Alım gücümüz kalmadı artık.
Fiyatlar pahalı. Arkadaşın domatesi normal. Ama diğer birbirine uyuşmuyor. Bunun 10 liraya sattığı şey 35 lira diyor orada. Fiyatını bilmiyor adam. 350 liraya geldim, 10 lira kaldı. Gerisini siz değerlendirin.
Mevsimine uygun sebze ve meyvelerse 10 ile 50 lira arasında satılıyor.
Şu an tezgahımızda salçalık domates, limon, patlıcan, kabak, salatalık bulunuyor. Limon 10 liraya satılıyor, patlıcan 10 lira, kabak 10 lira, domates 10 lira, salatalık 10 lira.
Kavunun kilosu 15, karpuzun kilosu 10 lira.
Tezgahta şeftali, fasulye, elma, biber var.
Fiyatları ne kadar?
Şeftali 35, 20'ye var. Fasulye 50, biber 30.
Efendim tarım haberlerinde şimdi de tarım piyasalarına göz atacağız.
Türkiye'de toptancı hallerindeki en az ve en çok işlem gören fiyatlar şu şekildedir. Isparta Ticaret Borsası'nda sanayi tipi elmanın kilosu 2.35 lira ile 3.91 lira arasında işlem gördü. İstanbul Toptancı halinde papazlerin kilosu 60 lira ile 100 lira arasında. Birinci kalite karpuzun kilosu 9 lira ile 13 lira arasında. Birinci kalite kayısının kilosu 50 lira ile 90 lira arasında. Kirazın kilosu 40 lira ile 120 lira arasında. Şeftalinin kilosu 15 lira ile 30 lira arasında. Domatesin kilosu 13 lira ile 15 lira arasında işlem gördü.
Bursa Toptancı elinde ise Angelika eriğin kilosu 25 liradan, karpuzun kilosu 3 lira ile 14 lira arasında. Şekerpare kayısının kilosu 10 lira ile 28 lira arasında. Kirazın kilosu 9 lira ile 55 lira arasında. Şeftalinin kilosu 8 lira ile 30 lira arasında. Domatesin kilosu 5 lira ile 35 lira arasında işlem gördü. Ve son olarak Antalya Toptancı elinde en az ve en çok işlem gören fiyatlarsa Angelika eriğin kilosu 28 lira ile 40 lira arasında. Karpuzun kilosu 7 lira ile 13 lira arasında. Şeftalinin kilosu 18 lira ile 30 lira arasında. Domatesin kilosu 14 lira ile 19 lira arasında işlem gördü. Bazı ticaret borsalarında ise canlı hayvan ve et ortalama fiyatları şu şekilde gerçekleşti. İstanbul Ticaret Borsası'nda karkas dana etinin kilosu 205 lira ile 239 lira arasında. Karkas kuzu etinin kilosu 192,90 lira ile 217 lira arasında işlem gördü. Bazı borsalardaki hububat fiyatları ise en az ve en çok olmak üzere şu şekilde işlem gördü. Isparta Ticaret Borsası'nda yemlik arpanın kilosu 6,34 liradan, buğdayın kilosu 6,15 lira ile 7,30 lira arasında işlem gördü. Eskişehir Ticaret Borsası'nda ise ikinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu 6,945 lira ile 7,956 lira arasında. İkinci derece arpanın kilosu 5,501 lira ile 5,792 lira arasında işlem gördü. Polatlı Ticaret Borsası'nda ikinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu 7,325 lira ile 8,39 lira arasında. İkinci derece beyaz arpanın kilosu 5,385 lira ile 5,725 lira arasında işlem gördü. Konya Ticaret Borsası'nda birinci derece durum buğdayının kilosu 8,78 lira ile 9,256 lira arasında. Birinci derece beyaz sert buğdayın kilosu 8,075 liradan. Birinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu 7,251 lira ile 8,327 lira arasında. İkinci derece beyaz arpanın kilosu 5,703 lira ile 5,923 lira arasında işlem gördü.
Isparta Ticaret Borsası'nın sunduğu tarım haberlerini izlediniz. Yeniden görüşmek ümidiyle hoşçakalın.
Gül yağı, doğanın bize bahşettiği sağlık ve güzellik. Doğal ve gerçek gül yağı öylesine kıymetli ki sahtesi de çok, taklidi de. Peki gerçek gül yağını diğerlerinden nasıl ayırt edebiliriz? Gül yağının ne kadar saf olduğunu ve gül çiçeklerinin ne kadar doğru bir şekilde işlendiğini anlamak farklı bir uzmanlığı gerektirir.
Bu yüzden başka maddelerle karıştırılmış gül yağı ürünlerinin hangi oranda hangi yağlarla seyreltildiğini bilmek tüketici açısından mümkün değildir. O halde gerçek Isparta gül yağını aldığımızdan nasıl emin olabiliriz? Türkiye'de gerçek gül yağı, Isparta Ticaret Borsası'nın başvurusu üzerine Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından 2019 yılında 421 tescil numarasıyla koruma altına alınmıştır. Bu yüzden alacağınız Isparta gül yağının gerçek olup olmadığını bilmek artık çok kolay. Eğer etiketinde veya ambalajında bu logolar varsa içiniz rahat olsun. Bu gül yağı doğal ve gerçektir. Gerçek Isparta gül yağı için bu logolara sahip ürünleri tercih edin. Isparta Ticaret Borsası.